Hanımlar, hepinize selamlar. Günlük hayatınıza rahatlık katacak, sizleri sıcacık tutacak harika bir hırka pantolon takım tanıtacağım bugün sizlere. Hırkamızdan ve bol paça pantolonumuzdan oluşuyor. Pantolonumuzun beli lastikli bol paça, önden düğmeli çok güzel baklava desen bir hırkası var. Arkadan da modelimi göstereyim. Renk seçeneklerim Benetton haki, siyah, pembe ve üzerimdeki acı kahverengi mevcut. Standart kalıptır. Likralı esnek orta kalınlıkta çok güzel triko kumaştır. otuz sekizden kırk sekize kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bizlerle iletişime geçebilirsiniz.